Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ekran kaydedici özelliğin çalışmıyor. Ee, onu göstereceğim. A elli bir. Şimdi bende de aynı sorun vardı. Ben şu anda Samsung yetkilileri üzerinden görüşerek şey yaptım, ayarladım. Şimdi bunun için yapmanız gereken, hani tıkladığınız zaman normalde açılır veya şey olur ama açılmıyor. Onun açılma şeyini göstereyim sizlere. Uygulamalara giriyoruz. üç noktaya tıklıyoruz. Sistem uygulamalarını göster diyoruz. Buraya Samsung yakalamaya tıklıyoruz. Burada da e, ben ayarladığım için bende yok. üç nokta var. Oraya tıklıyoruz. Güncellemeleri, güncellemeleri kapat diyoruz. Onay veriyoruz tamam diye. Ondan sonra kameranız açılıyor.